Arkadaşlar bugün size yeni ve evimi tanıtacağım. Ve işte yeni evim. Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni evimi tanıtacağım. Gördüğünüz gibi yeni evim çok güzel değil mi? Korsan evi gibi. Korsan evi değil, korsan gemisi gibi. Sesini açayım. Müziği duyun. Güzel bir ev ve üstte benim resmim var. Durun bir saniye. Oraya da şey yetişeyim. Şuradan. Heh. Gördüğünüz gibi üstte benim resmim var. O lüks evden bu eve geçtim. Olsun, bu evi de sevdim ben. Yine de içine bir bakalım. Şimdi şunu çıkartıp gidelim. Gördüğünüz gibi evimiz burada böyle. Tam ayarlamadım daha, e, aslında bakarsanız hiç ayarlamadım diyebilirim. Yani böyle bir neyse. Hiç ayarlamadım diyebilirim arkadaşlar. Çünkü <laughs> neyse konuşamıyorum. Şuradan gidelim. Yani daha hiç ayarlamadım diyebiliriz arkadaşlar bu evi. Ama ayarlayacağım, merak etmeyin. Bizim serimize kadar hazır olacak. Evet, serimizde serimize bu eve ekleyeceğiz. Böyle güzel bir evimiz var. Böyle teleskoplu falan. Ev gezdirelim şimdi size. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir jacuzzi, jacuzzi. Neyse işte böyle böyle. Böyle böyle ne ya. Neyse. Sonra burada içerideki şeyleri buraya taşıdım. Böyle gördüğünüz gibi. Wow. Çok güzelmiş bu dizi ya. Ay, oho. Diyeceksiniz burada. Sonra içeri buraya geleceksiniz. Pardon, buraya bakmıştık. Sonra çocuk odasına geleceksiniz. Tabii ki de hiçbir yeri daha düzenlemedim. Tam olarak bitirmedim. Çocuk odası burası. Burada güzel güzel ders çalışacak. Burada oyuncak gemisiyle oynayacak. Ve eşyalarını küçük oyuncak sandık kutusuna koyacak. Böyle güzel bir şey. Ondan sonra da büyüklerin yatak odası. Tabii ki de bu bomboş. Bunları ayarlayacağız arkadaşlar. Merak etmeyin siz yine de. Böyle güzel bir ev aslında. Sevdim ben de. Yani sevmedim diyemem. Güzel bir ev aslında bakarsınız. Yani bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı odalı ve büyük bir ev. Sevdim yani. Sevmedim diyemem. Çünkü güzel. Güzel bir ev aslında. Korsanlı olması daha da bir şekil oluyor yani. Neyse şuradan bir çıkalım. Dış görünüş, dış görünüşünü biraz daha inceleyelim arkadaşlar. Çünkü bir tek böyle baktık biz, değil mi? Neyse gel bakalım.
Şuradan uçalım uçalım uçalım. Böyle arkadan da bakalım böyle. Güzel bir şekli şemali var böyle. Gemi ama ev. Yani karavan gibi. Karavan, araba ve evin birleşimi. Bu da gemi ve evin birleşimi. Güzel bir tane aslında. Öyle. Wow. Neyse neyse. Saçma sapan konuşma bir şey yok. Ve apartman. İşte bunu alacağım, merak etmeyin yani. Ama çok yakında diyemem. Hmm, neyse şuradan bir şey yapalım biz de. Yine de bir kampa gidelim. Ondan sonra bakarız artık yani. Güzel bir ev. Beğendim. Evet. Evet. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Neyse ne. Her neyse gelelim kampımıza, kampımıza, kampımıza. Ondan önce pet yerine gidelim. Yeni şapkalar gelmiş mi diye. Şuradan. Bu da gemi. Evet, bu da bir gemi. Neyse şuradan. Dur. Sakin köpüş. Köpüş. Sakin köpüş. Neyse şuradan gidelim. Hadi beyaz ışık. Kendine hemen bulamadım. Heh, böyle. Şuradan bakalım güzel şeyler çıkmış mı diye. Oo, bu gözlüğü sevdim. Gitar var, o da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Kulaklık gelmişti önceden biliyorum. Bu da gelmişti ama bunu sevmiyorum yani. Şu gözlük en çok hoşuma gitti ya. Bir de gitar. Gözlükle gitarı takacaksın böyle. Eğleneceksin. Ama almayacağım. Nedenini neyse boş ver. Nedenini boş ver. Şuradan gidelim kampımıza güzelce. Sesini açalım. Hadi. Hadi. İşte bu. At kafası. Neyse şuradan gidelim. Nereden gidiyorduk? Evet, şuradan gidelim. Git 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 git. Git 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 git. Ta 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 tam. Wow. Seninki de mi uçuyor? Helal dostum. Ne oldu? Ne istiyorsun, bunu mu?
Al bunu da al. Neyse ne. Yani istemiyorsan yani karışmam yani yani. Sen bilirsin yani yani. Neyse arkadaşlar. Böyle konuşmamın bir mantığı yok. Sen yat bakayım köpüş. O sırada ben de biraz kendime bakayım. Şöyle. Şuna bakalım. Şuradan şöyle. Wow, çok güzelmişim ayol. Şuradan. Ha ha ha. Uyumadın mı sen daha? Uyu, uyu, çabuk uyu. İşte bu. Neyse. Gördüğünüz gibi evimizin ilk görevi. Yani banyo yaptıracağız miniye. Ama hiç uğraşmayalım. Direkt kendimizi resetleyelim ki daha kolay gidelim. Sonra köpüşümüzü alırız. Ve köpüş gel buraya bakalım. Neyse şuradan. Ve banyomuzu yapalım. Değil mi köpüş? Değil mi? Değil mi? Koş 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 koş. Aferin sana. Arkadaşlar köpüşümüz banyosunu yapsın. Dursun. Biz de o sırada videoyu bitirelim. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğendiyseniz videolarımı beğen butonuna basmayı ve Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.